Ey oğul, nasihat etmek kolaydır. Mühim olan onu tutup gereğince amel etmektir. Bu ise çok zordur. En iyi nasihat iyi örnek olmaktır. Büyük insanların gayeleri, diğerlerinin hevesleri vardır. Biliyorsan konuş, ibret alsınlar. Bilmiyorsan sus, adam sansınlar. Suyun değeri kuyu kuruyunca anlaşılır. Evvela kendi nefsine, sonra insanlara nasihat et. Kimse sana senden iyi öğüt veremez. Dünyanın en büyük cezaevi cahil insanların kafasının içidir. Ağızda sakız olup dedikodu olacağına başta tac ol ki değerini bilsinler. Bozulan dostluktan sonraki nefret meyvelerin en öldürücüsüdür. Sabredin, her şeyin başı sabırdır. Ey oğul, nasihat etmek kolaydır. Mühim olan onu tutup gereğince amel etmektir. Bu ise zordur. Bazen iyi bir öğüt bir armağandan daha değerlidir. Bilen birine öğüt vermek gereksizdir. Bilmeyen birine ise yetersiz. Mevkilerini para ile satan kimseler masraflarını geri almak yoluna düşerler. Unutma, senin için başkasını bırakan gün gelir başkası için seni bırakır. Kötümserlik delilik haline gelmiş bir gururun en tatsız biçimidir. Çalışmak bizi şu üç beladan kurtarır: Can sıkıntısı, kötü alışkanlıklar ve yoksulluk. Elinle yaptığın hayrı dilinle ziyan etme. Verdiği öğüdü biraz tutan bunu başkalarına da dinletebilir. Çok kimse öğüt dinler ama yalnız akıllılar bundan faydalanır.
Pek çok güzel öğüdü daima hatırında tut. Birçok belayı önler tebessüm, sabır, sükût. Eğitim sadece okumak değildir. Okudukları üzerinde düşünebilmek yeteneğidir. Seni sen yapan başkalarının ayak izleri değil, kendi adımların olsun. Büyük lokma ye ama büyük söz söyleme. Çok yumuşak davranmak, çok sert davranmak kadar kötüdür. Her zaman doğruyu söyle, söyle. En azından ne dediğini hatırlamak zorunda kalmazsın. Bir kadını mutlu etmek istiyorsan dost gibi dertleş, baba gibi koru ve adam gibi sev. Yıldızlar kadar arkadaşın olacağına, alacakaranlıkta parlayan ay gibi tek dostun olsun yeter. Geçmişte yaptıklarımız geleceğe bağlıdır. Geçmişte birini üzdüysen gelecekte o da seni üzer. Eğer karşınızdaki öğüt vermeye bayılıyorsa bilin ki en çok onun öğüde ihtiyacı vardır. Bir yalan hangi amaç için söylenmiş olursa olsun her zaman en kötü gerçekten daha kötüdür. Görmeden bakan, duymadan dinleyen, hissetmeden dokunan, düşünmeden konuşan insanlardan uzaklaşın. Zamanında elindekilerin kıymetini bilmeyen insanlar, ileride uğruna bir damla gözyaşı bile akıtılmayacak kişilerin oyuncağı olmaya mahkumdurlar. Sözlerdeki incelik güven yaratır. Düşüncedeki incelik derinlik yaratır. Duygulardaki incelik ise sevgi yaratır. Bunlara sahip olan insan her zaman kendini aratır. Adam gibi olmak için insan olmak gerekir. İnsan olmak için saygı gerekir. Saygılı olmak için akıllı olmak gerekir. Akıllı olmak için çalışman gerekir. Dünya gözüyle bakan yüzü, gönül gözüyle bakan özü görür.
Öfkeyle söylenen sözler kalpten söylenmez. Neler yedi bu diş, ne altın oldu ne gümüş. Cesareti olmayanın hep bir bahanesi vardır. Kılıçların açtığı yaralar iyileşir ama insanların açtığı iyileşmez. Hiçbir zaman çıktığın kapıyı hızla çarpma, belki dönmek isteyebilirsin. Her şeyin tazesi yalnız arkadaşın bayatı meşhurdur. Sevmek için Allah, arkadaş olmak için Kur'an, nasihat için de ölüm yeter. Biriyle tanıştığın zaman elini uzat ve adını söyle ama bil ki bunu aklında tutmayacaktır. Güçlü olan zayıf yanına herkesten iyi bilendir. Daha güçlü olan ise zayıf yanını hükmedebilendir. Hayatta kimseye gereğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da en büyük darbeyi ondan yersin. İnsanlara nasihat ederken kendini unutma. Muma benzeme, mum aydınlatırken kendini yakıp eritir. Hayat zorlu yollardan ibarettir. Hiç beklemediğin anda en değerli eşyanı alır ve kaybolur. Sen istemesen de. Kendine iyi öğütler vermek kadar başkasının verdiği öğütten yararlanmasını bilmek de hüner işidir. Çok güvenme, çok sevme, çok umut etme çünkü çok fazlalar canının çok fazla yanmasına sebep olur. Kimseden sana kötülük gelmesini istemiyorsan fena söyleme, fena öğretici, fena düşünceli olma. Nasihat dünyanın en pahalı hazinleri kadar kıymetli olduğu halde ekseriya pek ucuza satılır.
Üç kişiye acı, cahiller arasındaki alime, zenginden fakir düşene, hatırlı iken itibarını kaybedene. Bazı insanlar nasihat etmek için değil, kusur bulmak için uğraşırlar. Ya kalbini kırarlar ya da ümidini. Olgun insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyendir. Dostunu severken ölçülü sev. Günün birinde düşmanın olabilir. Düşmanını da buğzunu ölçülü yap. Günün birinde dostun olabilir. Az korkun, çok ümit edin. Az yiyin, çok çiğneyin. Az konuşun, çok şey ifade edin. Az kızın, çok sevinin. Sonunda iyi şeyler sizindir. Zahirde zararlı gibi görünen şeyler hakikatte nimettir. Zahmette rahmet vardır. İman hizmeti uğrunda başımıza ne gelse hayırdır. Güneş gibi ol şefkatte, merhamette, gece gibi ol ayıpları örtmekte, akarsu gibi ol keremde, cömertlikte, ölü gibi ol öfkede, asabiyette, toprak gibi ol tevazuda. Mahviyette ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. En kötü insan bazen en iyi nasihati verebilir. Hiçbir vakit öğüt verirken olduğu kadar cömert değilsin. Sana nasihat edici olarak ölüm yeter. Sahte dost sabun gibidir. Elini yüzünü temizler, ayağını kaydırır. Nereye gideceğini bilmiyorsan vardığın yerin bir önemi yoktur. Akıllı bir kimse kazandığı paranın birazını, aldığı nasihatın ise birçoğunu saklar. Nasihat nadiren iyi karşılanır ve asıl ona muhtaç olanlar ondan en az hoşlanırlar. Sadece gözlerin açıkken dünyayı görüyorsan bir körden ne farkın olabilir?
Hesabını veremeyeceğin işlere kalkışmayın. Çünkü öteki tarafta bulaşık yıkatmıyorlar. Son gününü görmeden hiç kimseye mutluluğa ermiş demeyin. Dostlarının yerinde nasihatlarına kulak asmayanlar, düşmanlarını memnun ederler. Herkesin istediği fakat kimsenin dinlemediği bir şey vardır. Nasihat. Alay ile acımak iki öğüt vericidir. Birincisi gülerek yaşamı tatlılaştırır, ikincisi de ağlayarak yaşamı kutsallaştırır. Başka birinin sizin kadar iyi yapabileceği bir şeyi bırakın o yapsın. Siz yapmayın. Hiçbir yerde aşırıya gitme, ölçülü ol. Keder doğuran sevinçten kaç. Çabuk dost edinme, edineceklerini çabuk gözden çıkarma. Siz onu uluorta seviyorken o sizi üstü kapalı seviyorsa uğraşmayın. Üstün bir insan üç şeyden kaçınmalıdır. Gençken hırstan, kuvvetliyken kavgacılıktan, ihtiyarlıkta da açgözlülükten. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın kendinden başka birini göremez. Menfaat her dili konuşur, her kılığa girer. Hatta menfaatlere karşı kayıtsız biri gibi görünmesine de bilir. İnsanlar bazen seni anlamayabilir. Bu çok normaldir. Çünkü hiçbir insan senin düşündüğün gibi düşünemez. Yanına kadar koştuktan sonra bir adım daha atamayacaksan eğer, oraya kadar sakın koşma. Sana değil bekleyene yazık olur. Seviyorsan, aşıksan eğer, karşılığını da bulamıyorsan yine de sev. Elbet bir gün seni fark edecektir. Ama bu şansı kaybedecektir o. Aldanma cahilin kuru lafına, kültürsüz insanın külü yalandır. Hükmetse dünyanın her tarafına, arzusu, yolu, hedefi yalandır.
Namussuz kişilerin ortasında tam anlamıyla namuslu olmak isteyen bir adam er geç mahvolmaktan kurtulamaz. Sevdim, o da sevdi. Ben daha çok sevdim. O sevmeye devam etti, ben ölümüne sevdim. O sevmekten vazgeçti. yirmi yaşındaki bir insan dünyayı değiştirmek ister. yetmiş yaşına gelince yine dünyayı değiştirmek ister. Ama yapamayacağını bilir. Hayat taş gibidir. Yani düzene sokmalısın, yoksa kırılır. Hayatından ve kendiliğinden vazgeçmemelisin. O zaman her şeyi kaybedersin. Birini değiştirebilir miyim diye değil, ona katlanabilir miyim diye onunla yola çıkmak gerekir. O değişmez. Sen uğraştığınla o bunaldığıyla kalır. Sen doğru da yapsan, yanlış da yapsan illaki eleştiren olacaktır. O yüzden hayatı başkası ne der diye yaşama. Emin ol, o eleştirenler senden daha masum değillerdir. Başkası düştü mü çürük tahtaya basmasaydı deriz. Kendimiz düşünce bastığımız tahtanın çürük çıkmış olmasından şikayet ederiz. Bilmeyen ve bilmediğini bilen çocuktur. Ona öğretin. Bilen ve bildiğini bilmeyen uykudadır. Onu uyandırın. Bilmeyen ve bilmediğini bilmeyen aptaldır. Ondan sakının. Bilen ve bildiğini bilen liderdir. Onu takip edin. Duygularınıza dikkat edin. Davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. Karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür. Hiçbir zaman çıktığın kapıyı hızla çarpma, geri dönmek isteyebilirsin. Emanete ihanet etmeyin. Halinizden şikayet etmeyin. Büyüğünüze emretmeyin. Boş şeylerde ısrar etmeyin. Cahillerle sohbet etmeyin. Nefesinizi boşa tüketmeyin.
İnsanları bekletmeyin. Etrafınızı kirletmeyin. Hayatınızı mahvetmeyin. Kimseye minnet etmeyin. İnsanların yüzüne karşı methetmeyin. Kimseye küfretmeyin. Kötülüğe meyletmeyin. Halinizi, malınızı boşa sarf etmeyin. Sırrınızı açık etmeyin. Her şeyi merak etmeyin. Suçunuzu inkar etmeyin, kabullenin. Şerefinizi kaybetmeyin. Vatanınızı terk etmeyin. İyiliğe niyet edin, büyüklere hürmet edin. Sıkıntıya sabredin, aza kanaat edin. Sözünüzde sebat edin. Bildiğinizle amel edin, hatanızı kabul edin. Yaramaz ise defedin gitsin. Varken tasarruf edin. Alimlerle sohbet edin. Nefsinizle inat edin. Sofranıza davet edin. Zararlıysa men edin, terk edin. Seviyorsanız ifade edin, söyleyin. Kalpleri fethedin. Misafire hürmet ve ikram edin. Muhtaca yardım edin. Bilseniz de istişare edin. Tehlikeye dikkat edin. Hakkı hakkına teslim edin. Unutacaksanız kaydedin. Esirgemeyin, lütfedin. Gariplere merhamet edin. Kazanmaya gayret edin, çalışanı takdir edin. Başarıyı tebrik edin. Mazereti kabul edin. Her an tevekkül edin. Hastaları ziyaret edin. Çocuğunuzu terbiye eğitip eğitin. Herkese tebessüm edin. Güvenseniz de kontrol edin. İnanmayana ispat edin. Fakirleri gözetin. Hayır için sarf edin, harcayın.